Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle daha karşı karşıyayız. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da, her yaptığı açıklamada uyarsa da kurallara özen gösterelim, sağlık çalışanlarımızın riskini azaltalım dese de sağlık çalışanlarımızdan her geçen gün artaraktan acı haberler gelmeye devam etmekte. İstanbul Kağıthane'de çalışan eczane teknisyeni Binnaz Aksoy'u Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamaya göre. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz dileklerini de iletti. Biz de buradan eczane teknisyeni Binnaz Aksoy'a Allah'tan gani gani rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef acı haberler bitmek bilmemekte, vefat sayıları ciddi derecede artış göstermekte. Vefat sayılarımız 350'ye kadar çıkmış durumda maalesef bugün itibariyle. Bundan dolayı sevdiklerimizi kaybetmemek için kurallara özen gösterelim. Sosyal mesafe, temizlik kurallarına, maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.